Üçüncü yılına girecek olan bu şehir en fazla, en hızlı göçü veren şehir oldu. Yıkım olarak da aslında ikinci sırada olması gerekirken ilk zamanlarki söylemlerden dolayı yerel yöneticilerimiz sanki bu şehirde deprem olmamış ifadesini kullandılar ve ölü sayımızın az olmasından kaynaklı olarak bu şehirde depremi yeterince ilgililere anlatamadık. Bu Malatya'ya gelecek olan yatırımların da önünü kesmiş oldu. Yıllar içerisinde bir yılda Malatya'daki konutların yeniden yapılacağı söylenirken henüz Malatya kendine gelemedi. Şimdi Malatya eski haliyle öyle bir planlama yapılıyordu ki, yapılmıştı ki Hilmi Güner, Emlak Konut'un mimarı Hilmi Güner, Malatya'nın bu şehir merkezindeki Bakırcılar Çarşısı olsun ve Akpınar bölgesi olsun planlamasını o kadar kötüledi ki biz de buna hak veriyorduk. Fakat öyle bir planlama yapıldı ki plansızlık çerçevesinde olan eski Malatya dediğimiz şehir merkezini yine eskisini yaparak Malatya'ya en kötü planı, mevcut planı koruyarak yaptılar. Yani mevcut yollar, yamuk yumuk giden yollar, yamuk yapılan binalar aynı haliyle yeniden yapıldı. Ve bu şehrin bu bölgesi zaten pınarlar içerisinde, yani Akpınar, yani Sıtma Pınarı, yani Kaynarca dediğimiz bu bölgedeki yeraltı suyunu iyileştirmeden, yer altındaki suyu direne etmeden şehrin merkezine binlerce kilometre, yüzlerce kilometre uzunluğunda binlerce fore kazık altında plastik kazık çaktılar. Bu yanlış yapılan uygulamaya yeterince tepki Malatya göstermedi. Söğütlü Cami dediğimiz bir Camimiz vardı. Bu vakıf malıydı. Vakıf malının yerini değiştirmek mümkün değildi. Oysa vakıf malının yerini de Emekliler Çarşısı'na taşıyarak Malatya'nın silüetine yeni bir boyut kattılar. Malatya'nın şehir merkezindeki bu Emekliler Parkı şehrin nefes alacağı bir meydandı. Şimdi o meydanı da kaybettik. Belediye başkanımızın açıklaması oldu. İşte direne çalışmalarına başlayacağız diye. Ben bu konuda çok açıklamalar yapmıştım. Fakat yeni yeni, yani ikinci yıl bitip üçüncü yıla gireceğimiz bugünlerde gündeme taşındı. O zaman Malatya'nın Saray Mahallesi'ne yapılan diyafram duvar heba olacak. Yani siz suyu yukarıda toplarsanız önceden bu alana girmesini engellersiniz. O zaman bu kadar diyafram duvara, bu kadar fore kazığa ya da plastik kazık dediğimiz kazığa ne gerek var? Şu anda 120 bin tane insan hala konteynerlarda kalıyor. Anahtar teslim edilen konutlar henüz oturulur halde değil. Birçok eksikleri var. Tamam, birkaç insanımız orada oturuyor. Fakat çeşitli sorunlarla karşı karşıya. Özellikle ince işçiliklerde problemler olduğunu duyuyoruz. Şimdi Malatya'nın şehrin merkezindeki insanlarımızı siz İkizce'ye, Çamurlu'ya, Gelinciktepe bölgesine götürürseniz şehrin merkezinde nüfus azalması olacaktır. Malatya'mız bu şekilde planlanmaması gerekiyordu. Malatya'da şehrin ikinci, üçüncü katı, dördüncü katı çok fazla kullanılmaz. Yani han kültürü bizde yoktur. Bizde düz olması gerekiyor. Vatandaşlarımız bu şekilde bir uygulamayı daha çok benimsiyorlar.